Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle bin aboneye kadar ulaştık arkadaşlar, çok şükür. Ee, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bundan sonra daha hızlı videolar gelecek. Daha çok videolar çekmeye çalışacağım. Ee, bildiğiniz gibi eğer izlediyseniz bir kurutma makinesi aldık arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Haier beş yüz Wi-Fi'li on kilo Hover marka bir makine. Bunların içine e, ilk defa kullanacağız şu anda. Bir de topları varmış arkadaşlar, bunların yuvarlak yıkama topu deniyor. Onlardan aldık. Trendyol'dan almışım. Ben reklam amaçlı değil. Şöyle bir kese içinde geldi. Şöyle tekerle ben açmaya çalışayım arkadaşlar. Şöyle bir kese hediyesi, bir de e, esans hediyesi varmış keseyle beraber. E, iki yüz yani iki yüz liraya falan aldık. iki yüz doksan dokuz falan öyle bir şeydi. Şöyle bir koku verdiler. E, bir de kese hediyesi var. Artık ne için kullanırsanız. Hmm. Şöyle bir kese, markası falan hiçbir şey yok elinde. yüz doksan dokuz T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yumak gibi bir şeye benziyor arkadaşlar. Yani yumak ama birazcık sert içi. Sanki içinde bir şey var, üstüne sarmışlar gibi. Yün örgülerden yapmışlar arkadaşlar. Şöyle üç tane. Ee, az çamaşırlara üç diyor. Çok çamaşıra altı tane diyor. Biz bilmediğimiz için şu an üç tane aldık. üç taneyi şu bebek pudrası kokusu gelmiş yani ilanda, yani ilanında lavanta gözüküyordu. Biz de söylemek ihtiyacı duymadık. Ama şöyle bir lavanta kokusu değil, bebek pudrası kokusu göndermişler arkadaşlar. Bu da hediyeydi. Şöyle üçünü birden iki yüz yüz doksan dokuz liraya aldık. Yani iki yüz T L'ye aldık. Şimdi bunları ilk defa deneyeceğiz. Makinemize çamaşırlarımızı yıkadıktan sonra e, attık kurutma makinemize. Şimdi bunlara birkaç damla damlatıp şöyle açabilirsem birkaç damla damlatıp içine atacağız arkadaşlar. Şöyle şişemizi açtık arkadaşlar. Şöyle ağzına kadar dolu gibi. Şöyle üç dört damla damlatacağız arkadaşlar. Yani çok değil. Damlarsa. Evet, bakın gördüğünüz gibi şöyle damladı. Damlattım. Bir de şuna şöyle vurayım. Biraz ne oldu? Biraz da bu oldu. Yeterli diye düşünüyorum şimdi. Denemeden bilemeyiz. Şöyle kapağını kapatayım. Şöyle kapağı böyleymiş arkadaşlar. Evet, içine böylece atıyoruz arkadaşlar. Yani bir şey, özel bir şey yok. Böyle üç taneyi rastgele şöyle birini arkaya, birini şu arkaya, biri de şöyle önde dursun. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve hazır arkadaşlar. Çıkınca sonra tekrar bakarız.
Evet arkadaşlar, şu anda makinamız kurutmayı bitirdi. Biz karışık modda yıkadık. Karışıklarda üç, üç yirmi, üç saat yirmi dakika olarak gösterdi. Şöyle kapağı şöyle buhar olmuş. Şurada birazcık da su var. Kapağı açıp topların durumuna bakalım. Toplar nasıl diye. Şöyle de şuradan da göstereyim. Su bu kadar arkadaşlar. altı kilo çamaşırdan bu kadar su çıktı. Uygulamadan kaç kilo olduğunu görebiliyorsunuz. Bakıyorum şöyle. Bayağı kurumuş arkadaşlar. Yani direkt dediği gibi at. Şöyle bayağı kurumuş. Kokusuna bakayım. Kokusu da öyle kötü bir koku değil. Toplardan bir tanesini alayım şimdilik. Topu arkadaşlar böyle yani ıslak değil ama biraz hafif böyle nemli gibi. Herhalde işini yapmıştır yani. İşi sadece kırışık azaltmak mı? Kokusunu vermek de öyledir. Şöyle bir filtrelerine bakalım. Oo. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bizim ilk defa kullanıyoruz. Bir sürü şeyimiz var. Yani ilk defa tüyler çıkıyor. Zamanla bunlar azalacaktır inşallah. Şöyle filtrelerine bakalım. Filtresi bayağı bir dolmuş. Özellikle şu daha çok dolmuş arkadaşlar. Şöyle açalım içini. Evet, gördüğünüz gibi bütün çamaşırların pisliğini toplamış, suyu burada. Herkese tavsiye ederim. Toplar da güzel kokusunu vermiş, yani bebek pudrası kokusunu vermiş. Hafif böyle yani nemli gibi ama nemli de değil artık. Şey, makinenin kendi şeyi mi artık bilmiyorum da. Nemli gibi değil yani arkadaşlar. Direkt katlayıp dolabınıza koyabilirsiniz. Hava aldıktan sonra hepsi olacak. Herkese tavsiye ederim. Aldık. Yani büyük çoğunluğu işimizi kolaylaştırdı. Bu makine için demiyorum yani, başka makineler de daha iyileri de vardır tabii ki. Tavsiye ederim arkadaşlar. Büyük bir e, ortalıkta çamaşır olmaz. Eşiniz, kimse bekarlarda asmak sermekle uğraşmaz. Çok güzel bir şey. Herkese teşekkür ederim izlediği için. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abonemiz sayımız çoğalsın. İnşallah bakalım. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.